Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz paralarımız. Aslında paralarımızı hepiniz çok yakından tanıyorsunuz. Biliyorsunuz bakkala giderken harcıyorsunuz. Gerçi bu ara gidemiyorsunuz bakkala, kantine ama <clears throat> çoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Ama yine de biz bir video çekelim dedik. Şimdi paralarımız dediğimizde ilk önce madeni paralarımız var. Şunlar 1 lira, 50 kuruş, 25 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş, bir de 1 kuruş var. Elimde yok. Demir para dediğimiz madeni paralarımız. Bir de banknot dediğimiz kağıt paralarımız var. Bunların en büyüğü 200 TL. Gördüğünüz gibi. Bunların hepsinin önünde Atatürk var. Arkasında 200 TL'nin Yunus Emre. 100 TL daha sonraki büyük banknotumuz. Arkasında Itri var. <clears throat> Daha sonraki paramız, büyük banknotumuz 50 TL. Fatma Aliye var arkasında. Daha sonraki büyük paramız 20 TL Mimar Kemalettin var. Daha sonraki 10 TL ama elimde yok. <clears throat> En küçük banknotumuz da 5 TL'den oluşuyor. Şimdi bunlarla ilgili örnekler ve sorular yapacağız. Evet, kağıt paralar biraz önce anlattığım gibi 200 TL, 100 TL, 50 TL, 20 TL, 10 TL ve 5 TL'den oluşuyor. Şimdi 200, şunları bilmekte fayda var. Bunlarla ilgili sorular da sorarım belki. 200 TL'nin yarısı 100 TL artı 100 TL 100. Çeyreği 50, 50, 50, 50. Şimdi gelelim 100 TL'nin yarısına 50 TL. 100 TL'nin çeyreği 25. 4 tane 25'ten oluşuyor. Bunu da iyi bilin. Şimdi geldik madeni paraları. <clears throat> Bir daha tekrarlayalım. Az önce göstermiştim. 1 TL. 1 TL'nin diğer adı 100 kuruş. Bak burası çok önemli. Bunu iyi bilmelisiniz. 1 TL eşittir 100 kuruş. 50 kuruş, 25 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş, 1 kuruş. Evet, tekrar gösterelim buradan. Evet, 1 TL'nin 100 kuruş olduğunu sakın unutmayın. Şimdi gelelim 1 TL. 1 TL'yi nasıl ifade edebiliriz? 100 kuruş diyebiliriz. 1 TL 2 tane 50 kuruştan oluşabilir. 1 TL 4 tane 25 kuruştan oluşabilir. Veya 1 TL 10 tane 10 kuruştan oluşabilir. 1 TL 20 tane 5 kuruştan oluşabilir. 1 TL 100 tane 1 kuruştan oluşabilir. Bunları iyi bilelim. Sonra gelelim. <clears throat> Yine 1 TL bir tane 50 kuruş 2 25 kuruştan oluşabilir. 1 TL bir tane 50 kuruş, 1 25 kuruş, 2 tane 10 kuruş, bir tane 5 kuruştan oluşabilir. Evet, 1 TL eşittir 100 kuruş. Sakın bunu unutmayalım. Evet, 1 TL 4, 3 tane 25 kuruş, 2 tane 10 kuruş, 1 tane 5 kuruştan da oluşabilir.
Şimdi gelelim 50 kuruşa. 50 kuruş 1 TL'nin yarısıydı. 50 kuruş oluşturmak için 2 tane 25 kuruş kullanabiliriz. Veya 5 tane 10 kuruş kullanabiliriz. Veya 10 tane 5 kuruş kullanabiliriz. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Veya 1 tane 25 kuruş, 2 10 kuruş, 1 tane 5 kuruş kullanarak da 50 kuruş elde edebiliriz. Geldik 25 kuruş. 25 kuruşu oluşturmak için 2 tane 10 kuruş, 1 tane 5 kuruş veya 5 tane 5 kuruş kullanabiliriz. 10 kuruş oluşturmak içinse 2 tane 5 kuruş kullanabiliriz. Şimdi şu da önemli. <clears throat> Para problemlerinde bunu bilmeniz önemli. 25'er saymayı öğrenin. 25, 50, 75, 100. 25, 50, 75, 100. Bunu ezberleyin. 25, 50, 75, 100. 100 demek 100 kuruş 1 TL. <clears throat> Şimdi bununla ilgili sorular çözelim. Konuyla ilgili. Evet, 8 tane 25 kuruş, 2 tane 50 kuruş kaç lira eder? 8 tane 25 kuruş, 2 tane 50 kuruş. Şimdi şunu hatırlayın. Kaç tane 25 kuruş 1 lira ediyordu? Bunu bilmeniz lazım ezbere. Evet, bakalım sorumuzun çözümü. 4 tane 25 kuruş 1 lira eder. Bir 4 tanesi daha 1 lira eder. Zaten 8 tane 25 kuruşumuz vardı. 4 tanesi 1 lira. Bir 4 tanesi daha 1 lira. Etti 2. 2 tane 50 kuruşumuz da 1 lira olur. Toplamda paramız 3 lira olur. 8 25 kuruş. 2 tane 50 kuruş 3 lira eder. Şimdi gelelim <clears throat> başka bir soruya. 4 lira paramın 2 lira 75 kuruşunu harcadım. Kaç liram kaldı? Biraz önce ne dedim? 25'e saymayı iyi öğren dedim. 4 liram var. Bu 4 liramın 2 lira ve 75 kuruşunu harcayalım. Önce tam kısımlarını harcayalım. Evet, gördüğünüz gibi 1, 2 liraya harcadım. 75 kuruş da harcamam gerekiyor. Bu 75 kuruşu da şu 1 liranın içinden harcayacağım. Bu 1 liranın içinden 100 kuruşun içinden 25'ini harcadım. Pardon, 75'ini harcarsam <clears throat> 25 kalır. Yanlış yazmışım buraya. 25 kalır. Ya da şöyle gösterelim. 1 lirayı 4 tane 25 kuruşa ayıralım. Bu 25 kuruşlardan da 25, 50, 75 kuruş harcarsak 1 lira 25 kuruşumuz kalır. <clears throat> Şuraya yanlış yazmışım. Şurası 75 olacaktı. Ama şuradan daha iyi anlaşılır. 1 lirayı 4 tane 25 kuruşa ayırıyoruz. Ve 4 25 kuruştan 25, 50, 75'ini harcıyoruz. Burada 25 kuruş kaldı. Burada da 1 lira kaldı. <clears throat> 1 lira 25 kuruşumuz kaldı. <clears throat> Gelelim başka bir soruya. Affedersiniz. 40 lira paramın önce çeyreğini harcadım. Sonra kalan paramın yarısını harcadım. Kaç lira param kaldı?
Evet. 40 liranın önce çeyreğini buluyoruz. <clears throat> Evet. 40 liranın yarısı 20. Çeyreğe 14 tane onluktan oluşuyor. Bu çeyreğini harcamış. Geriye kaldı 30 lira. Bu 30 liranın da yarısını bulacağız. 2 tane yarım var. 2 tane 15. Bu yarısını harcamış. Geriye ne kaldı? Geriye kaldı 15. 40'ın çeyreğini buluyoruz ve bir çeyrek harcıyor. Geriye 30 lira kalıyor. 30 liranın da yarısını buluyoruz. 2 tane yarısı var. O yarımlardan birini harcıyor. 15 lirayı. Geriye kalıyor 15 lira para. Şimdi gelelim başka bir soruya. Tanesi 50 kuruş olan elmalardan 3 tane aldım. Pazarcıya 5 TL verdim. Kaç lira para üstü alırım? Şimdi 5 lira param var. Gördüğünüz gibi 5 lira param var. Elmalar da 50 kuruş. Sayacağız. 50, 100, 150. Yani 1,5 lira elma. Pazarcının 5 liranın içinden 1,5 lira alması lazım. Şuradan biri aldı. Şunu da bozacak. 2 tane 50 kuruş haline getirecek ve bunun içinden 50 kuruşunu alacak. 1 lira ve 50 kuruşu alacak. Gerisini bana verecek. 1, 2, 3 lira 50 kuruşu tekrar bana verecek. Evet, gelelim başka bir soruya. 4 tane 1 lira, 6 tane 50 kuruş, 4 tane 25 kuruş kaç lira eder? Evet, bakalım. 4 tane 1 lira 4 lira. 4 tane 50 kuruşum var. 50 kuruşları böyle iki tanesini 1 lira olacak şekilde birleştiriyorum. Evet, 6 tane 50 kuruşum var. İkişer ikişer birleştirip 1 lira yapıyorum. 4 tane 25 kuruşu da birleştirse 1 lira oluyor. Sonuçta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lira param oluyor. Çocuklar, bununla ilgili Mavi Deniz kitabımızdaki ilgili yerleri yapalım paralarımızla. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.